Günaydın.
Günaydın.
Bugün yayık yayacağız. O yüzden soğuk suya ihtiyacımız var. Suyu almaya gidiyoruz. Normalde burada da su var. Ama burası biraz daha böyle sıcak kalıyor diğerine göre. O yüzden soğuk suya ihtiyacımız olduğu için gidiyoruz bu zorlu yollardan. Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl gideyim sizinle? Kapatmam lazım. Dün çok kötü fırtına çıktı. Yağmur yağdı bir sürü. O yüzden her yer çamur. Buradan indim. Bu da ayının pisliği. Yani düşünün ne kadar tehlikeli yerlerde <laughs> yaşıyoruz şu an. Burada hayvanlar içiyor bu kölümde. Buradan da biz dolduracağız.
Buradan da insanlar.
Buz gibi. Değil mi? Ah.
Yanımıza var hadi.
Yağmur da başladı. Geldik. Kurumaya çalışıyoruz. Çok ıslandık. Yağmur başladı bir anda. 3-4 dakikalık yol ama elimizdeki bidonlarla biraz daha yavaş kaldık.
Hala değil, hala yıkadı.
Uzun uğraşlar sonucu getirdik. Birkaç işlemden daha geçecek, sonra tereyağı almaya hazır. Şimdi peynir eriteceğim. Yağımız hazır. Şimdi peynir dökeceğim.
Şimdi sizin için tadına bakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Efsane. Ceylancan. Gel gel.
Buradayım. <laughs> Aynen müzik istek.
Ceylancan gel aşkım, gel aşkım. Kaçma kaçma kaçma. Şimdi danaları kavaracağım. <laughs> Kavaracağım. Bekliyorlar. Hadi puç puç puç. Danaları büyük maldan bir saat, 1,5 saat sonra götürüyoruz. Hadi. Hadi Tosi. Geç kaldık haydi. Çünkü annelerini bulup Hadi puçi can, haydi.
Selam.
Ay hoş geldin. <laughs> Buraları da yeni yıkamıştık. Buyurun. Size bugün yayla turu yaptıracağız. Pardon, ev turu. Öncelikle buradan başlayalım. Burası odunluk. Yaz vakti neden bu kadar odun var derseniz demeyin. Çünkü çok soğuk burası. Burada elektrik yok, su yok, hiçbir şey yok. Doldurma sularla idare ediyoruz. Size gösterdiğim çeşmeden dolduruyoruz. Burada bu şekilde açma kapama suları var. Hemen kapatayım, hemen kapatayım. Böyle. Gerek yok.
Oraya geçer misin? Dön. Hayır, oradan gel.
Bu arada evimiz 1+1. <laughs> Anneannemin evi bu arada. Işık olmadığı için biraz karanlık olabilir. Burası böyle divanımız.
Divan evim.
Ondan sonra
Şurada taro var. Biz buna taro diyoruz arkadaşlar.
taro. Aynen. Böyle bu şekilde kilitleyebiliyoruz.
Bir dakika dur.
Ben göstereyim şimdi. Kapı kapalı olduğunu düşünelim. Hatta kapatalım.
Dur bir dakika. Şuraya. En son gösteririz orayı.
Bunu ben
Arkadaşlar o anahtar. Evden dışarı çıkmak istiyorsanız ve evi güvende tutmak istiyorsanız. Evet. Kapandı şu an.
şu şekilde kilitliyorsunuz. Ve bu şekilde açıyorsunuz ama oradan da çekmeniz lazımdı. Açamıyorsunuz.
Şurada bir tane çizgi var. Tam oraya denk gelecek bu son yer.
Aa, çok güzelmiş.
Tam oraya denk gelsin.
Heh, aferin Gülben.
Olaya el atmak zorunda kaldı ve <laughs> açtık hadi.
Evet. Şimdi buradan da gösterelim.
Şurada dişler var. Dişleri bunu değdirdiğin zaman tak tak.
Aynen. Böyle gelelim. Bu ışık yanıyor mu Gülben? Güneş enerjisiyle bu arada lambaları yakıyoruz ama sadece bir saat falan yanabiliyor. Hangisine bastığında yanacak?
Bir
Yandı.
UFO gören masum köylü.
Burada yatak var.
şehir tabii.
Burada yine bir
Arkadaşlar burası salon, yatak odası ve mutfak bir arada aslında. Şurada mutfak.
Amerikan mutfağımıza hoş geldiniz.
Burası mutfak.
Burası aynı. Burada işte diziyorlar.
Buraya yine su dolduruyoruz.
Oy.
Burada çanak, çömlek.
Burada ocak var.
Burada ocak. Bu ocağı çok kullanmıyoruz çünkü buraya çiviyle asıyorlar.
Burada soba var. Aynen bu şekilde. Ondan sonra
Şöyle. Burada lüksümüz var.
lüks. Dün bunun ışığında oturduk işte.
Şöyle. Bu arada arkadaşlar burası 1+1 değil 2+1. Ve şurada bir <laughs> ambarımız. Evet, tereyağları.
İşte pirinci, şekeri, tuzu, yumurtası, zeytini, peyniri, reçeli her şey burada. Şuradaki manzarayı da gösterir misin?
<laughs> Burası da arkadaşlar.
Hani mutfağın bile manzarası var.
Dur bir dakika. Şöyle.
Evet, çıkıyoruz. Buraların hep kilitleri şu şekilde. Böyle getiriyoruz. Ve şuraya takıyoruz. Bu kadar. Burada her yerde böyle sular akar. Biz bunlara susinella diyoruz. Ama Türkçesi sanırsam altın çiçek. Bir sürü var. Toplayacağız şimdi. Bakın kadar tatlı. Beni şu tepeye çıkaracakmış. Bir dakika, nerede? Şuraya. Nasıl gideceğiz oraya diyorum. 5 dakikalık yol gideriz diyor.
Bir de ne var yani?
Şimdi bile yoruldum.
Yani.
Tam yollar gerçekten güzel şu an. Böyle normal yollar işte.
Getir getir.
Sadece bayır olduğu için yorulduk. Yani şöyle yürüyoruz. <laughs> Böyle yürüyoruz. Yoruldum çok. Çıkacağız, o tepeyi göster. Arkadaşlar normalde bunun rengi daha böyle sarı oluyor. Capcanlı bir sarı oluyor. Ama herkes topladığı için, bir de kurak olduğu için şu an bu şekilde.
Ama kurak geçti. Bu sene biraz kurak geçti.
Hadi sulayalım.
这一次我真的是。
Çıktık. Vallahi annem daha şuraya çıkmak istiyor ama oraya kadar çıkamam. Çok tıkandım, çok yorulduk. Ama o kadar güzel esiyor ki vallahi bu yorgunluğa değer. Hepsi tek sıra halinde geliyor. Bir tane inek gelmedi. Onun gelmesini bekliyorum. Aha. Maşalcan. Değilmiş. Başka yere gidiyor. Tanımıyorum ki. Nereden tanıyayım? Bir güne nasıl tanıyayım hemen inekleri? Bir sürü inek var. Zaten onlar olduklarını, yani geldiklerini direkt ahırlarına gidiyorlar. Yani hepsi biliyor ahırın neresi olduğunu. Öyle. Geldi kendi kendine. Haydi. Çok beklettin. Kapalı nasıl açacağım şimdi? Ya nasıl açacağım ya? Ana.
Bu makinede sütü süzüyorlar. Böyle el yordamıyla. Burası kaymak oldu, burası da süt. Arkadaşlar normalde buralar o kadar dolu olurdu ki. Yani annem diyor ki bir evde 5-6 aile kalıyormuş. Tam şu an abarttım ama 2-3 aile kalıyormuş yani, zar zor evlere sığamıyorlarmış. Şimdi şu evlerin çoğu boş. Hatta hepsi boş. Yani şu an 7-8 hane falan var. O kadar boş ki eskiden hatırlıyorum geldiğimizde hep böyle oyunlar falan oynardık. Akşam ateş falan yakarlardı. Cap canlı olurdu her yer yani ama şimdi insan bile yok. Herkes göç ettiği için böyle. <laughs> Elim yandı ya.
Peynirli ketele
Şu an saat 8 ama burada <laughs> yaşam sona erdi. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah eğlenmişsinizdir. Enerji bitti. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Merhaba tekrardan. Şu an saat 10 ama yaşam sona erdi. Keyfim uyandım. İnşallah video daha uzun gelir. Ben de olabilir.